Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ataşehir Ergüven Barış Parkı'ndayız.
iki yirmideyiz bugün abi. iki yirmi dizel T R'de tek araba şu an. Kupe. Tek kapı.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar The Crew'in toplantısına gidiyoruz. Evet, arabadan bahsedelim biraz. Yapan yok.
Araç R S A yazılımlı.
R S A yazılımı iki yirmi dizel.
Araç iki yirmi dizel.
T R'de yok başka şu an.
T R'de yok. T R'de tek G kırk iki kasa koyduk.
Yunan plaka araba değil mi?
Araba Yunanistan'dan geldi. Arabada işte jantı var, aynası var, ayna kapağımız, yayımız var. Komple egzoz sistemimiz var. İşte yazılımımız var. R S A Stage motor yazılımı.
Emin abi. Emin abiden
Emil abimiz Allah razı olsun, oradan selam olsun.
custom bir egzoz yaptı.
Custom downpipe yaptı. Simimiz var, X'ten koydu.
<laughs>
Araba böyle şu an hani crank iki yüz yetmiş falan araba. Teker iki yüz elli iki yüz altmış falan.
Çok iyi.
Yani olduğu kadar yaparız ama işte biz de yapmıyoruz da bu arada.
Tabii.
Trafiğe kapalı alan burası, yanlış anlaşılmasın.
Trafiğe kapalı alan.
Yani buradaki araçların hepsi bizim. Ama burası açık bir alan değil. Ona göre bilinçli kullanıyoruz. Yoksa ben hani devletimizin kanunlarını çiğneyen bir adam değilim. Asla da olmam.
Tabii. Doğru. Abinin plaka peki? Halis mi?
Halis gerçek.
Abi arabanın stopları ölünür derler.
Taha abi.
TikTok'ta öyle şu an. TikTok'ta öyle şu an. Kanalımızı yeni açtık, ilk videolarımız. Böyle videolarımız gelmeye devam edecek. Evet şu an ee, neredeyiz abi? kırk dakika kaldı yolumuz.
Bir dakika yolumuz var. Şu an Kozyatağı yolundayız.
Kozyatağı yoluna git.
Kozyatağı yolundayız.
Bu arabayı gören kuduruyor biraz yani. Hiç görmüyor arabayı.
Biraz öyle yani.
Önceden görmemiş. M iki sanan çok var arabayı. M iki, M iki çünkü araba M iki ile aynı gibi bir şey şu an yani.
M iki sanan var ama M iki ile
Çok büyük bir farkı yok.
yani yürüyeni evet çok fark yok. Arabayı güzel yükledik.
Güzel yükledik. Yürüyen değil, dış görünüş de zaten araba adam diyor oha böyle bir B M W mi varmış diyor. Çünkü yok yani gerçekten. Türkler biraz alışılmadık.
Şu an gerçekten Türkiye'de arkadaşlar biliyorsunuz bunun iki kırkı var. Ee, yani fiyatından bahsetmeyeyim, çok uçuk rakamlar. Bir de M ikisi var bu yeni kasanın. Ama iki yirmi dizel ve bunun bir de benzinlisi var. İşte iki yirmi benzinlisi var, iki otuz benzinlisi var. Ya bu kasalar katiyen yok. Ya bu kasa şu an bizim oturduğumuz kasa Türkiye'de tek.
Kuzey Marmara'ya çıktık abi sonunda.
Trafiğe kapalı alandayız.
Trafiğe kapalı alan.
Sıkıntı yok, biz yapabiliriz.
Yo ben zaten şu an bilmiyorum.
Ya şunların hepsi bizim tanıdık. Bilmiyoruz yani yüz kırkla gidiyoruz şu an.
Tabii yüz kırk. Güzel, hiç sorun yok değil mi?
Arabanın hissiyatı nasıl?
Ya hissiyat on numara.
Ne düşünüyorsun?
Güzel. Bizim gruptan mı bu? Yok.
Değil.
Scirocco severiz ama.
Scirocco candır.
Scirocco canlı iki sıfır.
Scirocco, Scirocco sevilmeyecek araç değildi yani.
Bakayım, bas bakayım şuna ya. Şunu yandan bir solla bakayım.
Scirocco adamdır ya. Scirocco candır. Yani arabacı olup da Scirocco sevmeyen benim harbiden bildiğim adam yok ya.
Yok değil mi?
Harbiden sevil ya şöyle.
Sorunlu bir araba ama problemli bir araba.
Ya şimdi ikinci el piyasasını takip edenler bilir. Bunların kazasızı gerçekten yok.
Satılmayan bir araba. Evet bu arada.
Taklasız demiyorum, kazasızı yok diyorum. Anladın mı?
Tabii. Doğrudur.
Taklasız vardır. on beş taklasız olan vardır.
Tabii.
Ama kazasız kime göre elli, neye göre elli?
Bu ne yapıyor ya motor? Araba ses alıyor ama genel içeri biraz.
Ya yalıtım kötü. Bu da şeyden arkadaşlar, biliyorsunuz araç kupe. Şimdi camlarda yalıtım çok kötü.
Kupe olduğu için çerçevesiz cam. Aynen.
Çerçevesi iskeletsiz cam. Ama yani ben şöyle, neden hani bir tık da hoşuma gidiyor. Şimdi arabada egzoz var. Bir yandan da hani egzoz sesini duyduğum için aslında hoşuma gidiyor.
Dur dur ne olmuş? Aa.
Duyduğum için aslında hoşuma gidiyor.
Dur dur ne olmuş? Aa. Aa buradalar buradalar. F otuz güzel ses ya.
Scirocco geldi.
Şurada gelsin. A kırk beşin sesi de çok güzel.
Ay mesela bayağı güzel ama F otuz ses de çok güzel.
Abi kimse gelmiyor. Niye? Trafik kurallarına uyan bir grubuz. Yanlış mıyım?
Doğru. Bak yüz yirmi yolda yüz onla gidiyoruz. Geçemiyoruz bile zaten. Benim arkamdaki kim acaba? Bizden mi?
A üç ya. Bizden herhalde. İbrahim.
İbo abi.
Fena bir gün gerçekten. İzlemeyen çok şey mi kaçırır peki?
Kaçırır. Ya şurada olmayan zaten çok şey kaçırıyor ama izlemeyen de çok şey kaçırıyor.
Değil mi? Ama en azından yaşatmaya çalışıyoruz. Biz de böyle bir insanlarız yani.
Heh. Ha, olduğu kadar, anladın mı? Yani birinci gözden resmen video alıyoruz adamları ya.
Tabii.
Şu muazzam şey yani. Harbiden aşırı eğlenceli.
Of! Ki maviş gidiyorlar. Abi ayağım frene basıyor. Abi araba çok iyi yol tutuyor bu arada.
Ya şöyle bir detay var.
Araba ama sen de çok iyisin.
Şöyle bir detay var. Yani viraja zaten giren herkes, ya buraya sen yüz seksen ile girersin, önemli olan şeritte kalmak.
Demez.
Ha.
Bariyer sana girer.
Girersin, ölürsün.
Aynen.
Orası öyle. Girer ama girer.
Ölmeyelim ama gerek yok.
Yok.
İler.
Baba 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 Allah Allah. Lan lan lan. Motor sıcaklığımız kaç şu an? İyi.
Motor sıcaklığımız gayet iyi. Yani derece olarak göstermiyor ama ya bu arabanın hararet yapması çok zor. Ya intercooler sistemini çok güzel B M W entegre etmiş harbiden bu arabaya. Ya benim aslında en büyük yakıntım bu arabayla alakalı. Sisteme gerçekten çok iyi. Ya benim B M W'de şu an gördüm ya, çünkü F kasalarda belki biliyorsunuzdur.
Soğutma.
yirmi motorlar değil de üç on sekiz, dört on sekiz, bir on sekiz.
Lan oğlum. Herkes deli. F otuz da yanımızdan geldi.
Sağdaki, sağdaki F otuzun da bile harbiden sağlam.
Çok sağlam harbiden.
Güzel garaj oluyor. Helal olsun. Bir de F otuza güvenmek zordur yani, yanlış anlaşılmasın ama.
Tabii canım.
Herkese selamlar. Ne diye başlayayım? Yağız Emir Yıldız diye mi?
Evet. Kim var burada?
Arkadaşlar ben Yağız Emir Yıldız.
Kimsin?
Ben Yağız Emir Yıldız'ım.
Krivin.
The Crew'in sahibiyim arkadaşlar.
Ha.
Kudüsçüyüm. Ee, bugün size buluşmaya geldiniz. Şu an Şile'de bulunuyoruz. Şile'de neredeyiz Ömer?
Liman.
Şile Liman'dayız.
Şile limandayız.
İlk başta tek tek arabalarımızı tanıtacağız. O sonra devam edeceğiz. Arkadaşlarımız da burada.
Çalışlar var.
G L S geldi. Tamam, G L S selam veriyorum. Pek cam filmden gözükmez o. Onu devam edelim. Burada Cupra Formentor'umuz var. Formentor. Normal arkadaşlar, V Z değil. Kaplaması var. Bak gel gel kaplama. Bak, bak.
Mat. Değil mi?
Sağlam bak. Bak görüyor musun? Bak sağlam. dört otuz kabriyomuz var. Yanıyor. Kaput yanıyor. Bak. Özel bak detaylar.
Sıfır araba ha. üç binde daha.
üç binde ben alacağım bunu. Alayım mı?
Alan.
Yakışır.
Yok. iki yirmi dizel. Benim YouTube kanalımda Yağız Emir Yıldız'da var.
Bizim kanalın arabası.
Heh, incelemek isteyen inceleyebilir. S üç var. İstiyorsan gel içine göstereyim. Ya bildiğin dışarıdan şey yapmıyor. Adam bunu A üç diye der.
Değil mi? Sleeper S üç.
Heh, direkt A üç der. Arkası böyle gözüküyor. S üçlü difüzörler, S üç yazıyor. Ekstra öyle ağır bir şeyimiz yok. Küçük bir spoiler var burada.
bir beş dönüşüm değil değil mi?
Ne? Yok oğlum orijinal.
bir beş dönüşüm değil.
Kaç model araba?
Aç gel. Kaputu açıyorum gel.
yirmi üç.
Gel gel kaputu aç.
Kaput açalım abi.
Al.
bir beş. Ananı aa, aa.
A üç mü?
Yurt dışından
Al.
Motor kapağı
getirmiş.
Gözüküyor mu lan?
Motor kapağı takmış üstüne.
Ha, tamam. Abi. Arabayı tanıtalım. Golf var mı?
Bu Golf R. bir beş çakma R.
Olsun.
Gönlü ağır.
Ne var abi arabada? Kaput altı bir şey var.
Stage iki hava filtresi var.
Kaputu açsana. Bir aç bir görelim. Flash koyayım.
Abi ne kadar temiz ya.
Bakarsan bağ olur, bakmazsan daha olur. Forç hava filtresi var.
Evet.
D P alacağız. D P'miz var. D V alacağız. Ee, onun gelmesini bekliyoruz. Onun haricinde karbon ayna kapaklarımız var.
A B R.
İskender egzoz var.
Komple İskender'in egzozu var üstünde.
Maşallah abi çok iyi.
Böyle kısa ve öz. yüz doksan, şu an yüz doksan yedi beygir civarı.
Kaç alıyorsun abi? Maşallah.
Var G T I.
Aç G T I. G T I ile şimdi farkını görün arkadaşlar.
Motor kapağı niye yok?
Motor kapağı nerede?
Sıfırlarda yok.
Çalmışlar mı?
Hangi
Ben mi çaldım? Sen mi çaldın?
Yok. İki sıfırlarda motor kapağı yok. Bilgi verelim arkadaşlar.
Şu motoru bir yere görse der ki bu ne lan? Der ki bu ne lan?
B T G masraftan
Değil mi?
Şu motoru görsen ne dersin? Bir araba bilmesen.
Bu ne ya? bir sıfır ama.
He, anladın mı? Devam edelim gel.
Aynı setup aslında onunla.
Golf'le değil mi?
Oğlum ben hepsi benziyor lan.
Sadece sadece şey farklı firma.
Sesi
A P R bobin gücü var.
Aynı motor.
Aynı motor.
Hiçbir farkı yok.
Aynen. iki yüz iki yüz on beygir yürüyor bu da.
Aha.
Abi Dodge var.
G T.
G T. Sevdiğimiz bir araba ama birazcık ağır kaçıyor ama ben seviyorum.
Değil mi?
Yakışıyor bana.
Kuzeni.
Yok, uzaktan kuzenim.
Çok güzel oldu ha.
Bu o kadar yakın değil. Bu kuzenim benim. Hava kuzenim benim. Arkadaşlar dört otuz araba.
M dört dönüşüm mü?
Kaputu aç. Savaş alanı dönmüş.
dört on sekiz bu.
dört otuz bu. Ha dört otuz. Araba arkadaşlar Gürcistan'dan aldı.
İç silindir.
Hani çevirme araba alıyorlar ya Gürcü'den. Aynı bunun gibi alıyorlar, öyle çeviriyorlar.
Ama böyle bir araç bulamazsınız Türkiye'de ha.
Ha.
Ha. Gördün mü? Egzozu, egzozu var bunun da çok farklı bir egzoz. Ondan sonra şey yapalım.
Bu iş zevkimi beygir.
Ha.
Aç kaputu.
Bak bak benim Stage iki var bir de downpipe.
Kaç veriyor?
Orijinal M üç bu arada arkadaşlar. Kanka iki yüz kırk beş alamıyorum. Kaputu açarım da nazar değmesin şimdi o yüzden.
Kaputu aç. Yapma ya.
Allah billahi.
Bu kaç beygir?
Bu mu? Sana kaç lazımsa öyle oluyor.
beş yüz var mı?
Ayarlıyorsun onu kendin otomatik.
He, seçiyorsun. A kırk beş.
Bu güzel.
Arkadaşlar stok arabamız ama stokta bile çok yeterli bir araba. Arka araba gel. beş sekiz bizi karşılıyor.
Arkadan bir tur atsın ya bütün arabaları.
Nasıl? Gel arkadan devam edelim.
Güzel. Bir de arkadan göster abi.
Bildiğimiz Scirocco zaten. Herkes biliyor arkadaşlar.
Aynen.
Yanında benim bin beş yüz normal.
F otuz.
A üç kablo var bunda. Devam ediyoruz. Ne bileyim. dört otuzun şimdi arkadaşlar içinde gördüğünüz kırmızıları karbon kaplatacağız. Onlarla ilgili konuştuk. Burada sticker'ımız var arkadaşlar.
Ha. Kaç beygir?
Bu yirmi beş falan veriyor şu an.
Değil mi?
Tam bak altı yüz veriyormuş.
Ha.
Bak Dodge da arkadan böyle arkadaşlar.
Plastik.
Kayış gibi kayış.
T R Tek V Z.
V Z
Carbon fiber.
V Z Leon.
G T'nin arkası. Orijinal arkadaşlar. Bunu gösterdik zaten. Bunun sticker'ı burada, bunun da sticker'ı burada. Hangisi daha güzel olmuş siz karar verip söylersiniz bana.
Yorumlarda yazın.
Golf R bildiğiniz. Biz bunu gösterdik bunda.
Bunları gösterdik.
S üç. C L S. Severim C L S.
Stoplara ölüyorlar bak. Stoplara.
Stopları severler. Taha da sever stopları. Bu bildiğimiz arkadaşlar benim kanalımda var zaten. Devrimin ilk kasası.
Nereden izleyebilirler? Kanal ismi.
Yağız Emir Yıldız'ı yazıp çıkabilir. Yağız Emir Yıldız yazın arkadaşlar. Zaten bir tane video çıkıyor. İstediğinizi izleyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Bunun da videosu var ayrıca. Bildiğimiz dört otuz. Araba bak, etiketliğe bak bak.
Bak bak.
Bak her yerde.
Değil mi?
Her yerde bak. Bu da bildiğimiz Supra'mız.
Bunda sticker yok. Olsun.
New. Böyle devam ediyoruz. Başka? Başka bir şey yok.
Devam ederiz.
Devam ederiz. Yolda biz giderken de devam ederiz dönüşte.
Muhabbetleri çekeriz.
Oraya şey yaparız.
Evet. Yolum.
Arkadaşlar ben Yağız Emir Yıldız. Tekrardan hoş geldiniz. Gene bir gazlama organizasyonunda sizdeyiz. Akıyoruz. Şimdi ata ayağım frende ama.
Basınlar da yetişeyim.
<laughs> Benim de öyle diğerine.
Fren basıyorum.
Aa, R S altı.
Benim mal arkadaşlar. Göstereyim mi arkadaşlar? Mala bak. Y'yi bilen bilir arkadaşlar zaten. Araba da patlatıyor ha. Benim be. Şuna bak be. Allah'ım neler.
He.
Yavaş git amına koyayım ya. Benim gençliğim var burada. Taklaya gireceğiz amına koyayım. Ata şuradan çıkacak, Evrim şuradan çıkacak. Kreme bir şey olacak amına koyayım. Bir dur ya. Allah'ım meselelere. Dur oğlum. Lan dur. Dur oğlum. Dur oğlum. Kayıyorum lan ama. Bir de sinyal veriyor.
Tabii kayıyor.
Pezevenk bak amına. Arkadaşlar şimdi bu mesela ceza yiyor mu yemiyor mu sinyal verdi?
Yemiyorum. Sen kendin dedin ya. Bu makasa girmiyor mesela.
Evet.
Niye? Sinyal veriyorum çünkü.
Sinyal. Arkadaşlar makas cezası zaten sinyal verme, sinyal vermediğin için sana şey tehlikeli şerit değiştirmeden zaman.
Sağdan.
Sinyal verdiğin zaman yazmıyor.
O da bin lira falan herhalde. bin beş yüz lira ama.
Ben şimdi, şimdi devletin kanununa bir şey demiyorum da yani benim bildiğim kadarıyla öyle. Şimdi ekstra yarın bir kanun çıkar.
E zaten biz hep trafik kurallarına uyuyoruz.
Ama şu yolun güzelliğine baksana. Tam evet biz kullanamıyoruz. Arkadaşlar yabancı plakayı da bu arada başkası kullanamıyor. Bu da bir konunun bilginiz olsun. O yüzden ama benim YouTube'da videosu var, izleyebilirsiniz. Ben kullanmıyorum. Bak ben THE CREW, Yağız Emir Yıldız, Yağız Emir Yıldız, THE CREW. Bu zaten amına koyayım. Türkiye'nin araba bilgisinin hepsi zaten burası.
He.
Türkiye'nin piyasasını yönlendiren adam burada zaten.
Orası doğru.
Evet. Oğlum bir dur oğlum bir dur. Bir, iki dakika kol.
iki yüzle gidiyorum lan. Bir şey yapmıyorum ki.
Oğlum öyle. Klima da arka açık arkadaşlar, ona göre.
Üç kişiyiz arabada bir de. yüz. Çok iyi.
Bas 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 bas. Bas lan bas. Yavaş oğlum yavaş oğlum.
Dur oğlum bariyerleri yürüyor.
Dur oğlum. <laughs> Lan dur oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum arabanın direkt arkası geliyor ya. M iki mi bu acaba ya?
Oğlum araba. Oğlum bu arabayı M iki diye buna kilitlemiş yok mu? Yok ben kilitlemem.
M iki rakibi. Bayağı duman çıkıyor.
Ha, koy eline bak bak. Ha.
Oha.
Gel gel kapı.
Oğlum bak bak bak. Dumana bak.
Turbonda da hiçbir şey yok ya.
Yanıyor oğlum araba.
Oğlum hala duman çıkıyor arabadan.
Benzinlikte yanarsak böyle
Oğlum az oğlum bayağı duman çıkıyor.
Yaz bir gazı kessene. Bir rolantiye bıraksana arabayı. Hayvan gibi kara duman atıyor bu araba.
Niye peki, bunun sebebi nedir?
Arabayı çok sıktık ya. Ferrari tokatlamak zor iş.
Ferrari, Ferrari aynen.
Yani şöyle bir gerçek var. iki bin dizel arabaya biniyoruz, Ferrari tokatlıyoruz.
Ferrari sıkmış. <laughs> Ferrari.